Pekâlâ. Anadolu Efes.
Ee, şimdi bunu konuşalım. Burada tabii ki artık dış temaslar konuşuluyor. Yani burada bir olağanüstü hal var. Ee, Putin'in işte hamlesinden kaynaklı. Durup dururken bu hani başımızı belaya soktu adam ya. Durup dururken geldi şirkete el koydu. Bütün denklemi bozdu. Ee, bu tabii benim çok aklıma gelen bir şey değil yani. Hani belki Rusya'daki bir şirketin böyle bir riski olabileceğini, ya Putin'in bir gün esip de bir Türk şirketine el koyabileceğini ya da Avrupa ortaklı bir Türk şirketine el koyabileceğini hiç düşünmemiştim açık söylemek gerekirse. Ee, böyle bir hareketlilik oldu. Ben ama böyle yüz yetmiş yüz yetmiş beş seviyesinin altında artık yavaş yavaş toparlanabilecek yerde olduğunu düşünüyorum. Fiyat olarak gayet ucuza geldi. Ancak hikayenin bir rasyonelliğini bir görmek lazım. O hikayenin rasyonelliğini gördükten sonraki ana dinamiğe bir bakalım. Burada çünkü hikaye, hikaye değiştiği için ne teknik konuşabilirsin ne temel dinamiklerin içerisindeki hikayeyi anlatırsın. Sadece şunu anlatayım. Temel olarak ucuz bu kağıt şu an. Ee, eğer eskiye göre dönerse eski dinamiklerini korur. Hatta Rusya'dan iyi bir haber gelirse burada enteresan bir hareket değil olur. Gözümüz kulağımız orada. Ben yüz yetmiş beşin altında gene de köşede tutmaktan yanayım.